I love the chase and the hunt, and I set the pace when I run.
Ve evet dostlar, herkese çok selamlar. Acil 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 Bitcoin'de güzel bir yükseliş rotasyonu gördük bugün ama sonrasında tepesine vurdular. Fakat acil gelen yükselişin aslında 3 tane sebebi var. Bu devam da edebilir. Bu sebeplere bakacağız ve bomba olan üçüncüsü aslında, ama onlara geçmeden başka önemli bir gelişme var bugün. Çok taze bir olay, çok taze. Çinli Evergrande'nin milyarder başkanı polis kontrolüne alınmış. Evet, kendisini hep iflaslarla bilmem nelerle gündeme geliyor. Bunlarla hep hatırlıyoruz ama başkanı polis kontrolüne alınmış. Şimdi başlarken kanala abone ol, like tuşuna bas, yorumlarını mutlaka yaz ve videoyu da sosyal medyada, Twitter'da, Facebook'ta vesaire nereyi kullanıyorsan artık paylaş ki daha fazla insanı bilgilendirebilelim. Şimdi evet, şöyle bir Bitcoin'e bakacağız öncesinde. Bugün gelen bir momentum, bir rotasyon vardı, bir yükseliş vardı. Alçalan takozun kaderinde yükseliş vardır diye zaten söyledik binlerce kere, Sağır Sultan bile duydu. Şimdi bu takozu hiç olmadığı kadar bam güm güçlü şekilde Bitcoin kırdı. Yapacağını yaptı şimdilik ama ben şu an aslında tamam üzerine tekrar vurdular, tepesine vurdular. Belki de fake attı. Buna da bakacağız ama şimdi burada aslında benim beklentim daha fazla, hani burada çok hızlıca bahsedeceğim. Önemli olan bu videoyu baştan sona izle. Teknik analiz tarafına zaten her şeyine detaylıca gireceğiz. Şimdi Bitcoin'e tabii 26 bin doların üzerine kalalım yeter. Net net net. Ha, onun üzerine kalırsak şimdi bu spot ETF tarafı çok canlanıyor bir yandan. Hani bizi tekrardan 26.600, hatta mümkünse 27.150 dolar üzerine bile atma şansı olabilir. Şimdi durumlar böyle güzel. Şimdi alçalan takoz yükselişi geldi. Şimdi burada tabii işte teknik analiz çalışmıyor diyenler oluyor bazen biliyorsun. Ama al sana nasıl bam güm çalışmış. Alçalan takoz yükseliş bekleniyor. Aynen öyle, yükseliş de geldi. Şimdi tabii bugün biliyorsun Telegram kanalımıza da paylaştık. Kanal linkleri açıklama kısmında var. Oradan da üye olmadıysan mutlaka ol. Çünkü orada da önemli şeyler paylaşıyoruz. Şimdi SEC Başkanı Gary Gensler saat 17'de Temsilciler Meclisi Komitesi önünde ifade verecekti. Bunlar yaşanıyor ve aslında 3. yükseliş nedeni de bununla ilgili ki kendisi de son dakika gelişmesi olarak zaten Patrick McHenry tarafından terletilmeye başlandı. Patrick McHenry kim? Birazdan geleceğim ona da. Ama ne yaşandı bugün? Neden teknik analiz dışında Bitcoin'i bir anda 26.100'lerden fişek gibi 26.800'lere kadar taşıdı? Öncelikle olay şu. ABD'li milletvekilleri bu Gary Gensler'ın ifadesi öncesinde Gary Gensler'a bir mektup yazdılar ve acilen Bitcoin'de spot ETF'i onayla dediler. Bunu istediler, baskı yapmaya başladılar. Bu da Bitcoin'e tabii istediği momentumu verdi ve 26.100'lerden 26.800'lere kadar taşıdı. İşte o mektubun orijinali ekranda görüyorsun. Bitcoin'i yükselten bu mektupta milletvekilleri SEC'ye diyor ki kardeşim sen acilen mahkemeleri dinlemelisin. Spot Bitcoin ETF'ine SEC artık engel olmamalıdır diyor. Kongrenin, SEC'nin işte kongre tarafından belirlenen gereklilikleri taşıyan yatırım ürünlerini onaylamasını talep etme ve bunu gerçekleştirme gibi bir görevi vardır. Biz görevimizi yapıyoruz diyor.
O nedenle buraya da imzalarını çaktılar zaten. Bu nedenle zaten spot Bitcoin ETF'lerinin listelenmesini derhal onaylaman gerekiyor diyor. Bunun için seni teşvik ediyoruz diyor. Yani aslında SEC'ye yapılmış zaten birçok başvuru var. Olağanüstü başvurular var. Bunları acilen onayla diyor kankalar. Evet, tabii zamanlama bir yandan da manidar. Yani tam da işte Gary Gensler'ın konuşması öncesinde. Tabii bu akşam neler söyleyeceği zaten sızmıştı ama şöyle zaten işte kendisi Patrick McHenry kendisini sıkıştırdı. Bitcoin'i sormak istiyorum dedi. Bitcoin'i menkul kıymet yapan şey, yapmayan şey nedir? Burada da işte Bitcoin bir yani Howey testini karşılamıyor diyor. Bitcoin bir menkul kıymet değildir diyor Gensler. Zaten baştan beri aslında bunu söylüyordu. Şimdi burada tabii şimdi Patrick McHenry'i hatırlarsak aslında burada kendisi biliyorsun işte Temsilciler Meclisi Finansal Hizmetler Komitesi Başkanı ve kendisi Gary Gensler'a bir önceki duruşmada, bir önceki ifadede Ethereum security mi değil mi diye çok basit bir soru sordu. Evet, hayır. Yani Gary Gensler'dan yes, no bu kadar bir cevap istiyor. Abi Gary Gensler konuşuyor, anlatıyor, anlatıyor. Aslında cevabı vermekten çok birçok şekilde aslında olayı uzattı ve bu da biraz kripto dünyasında bayağı konuşulmuştu. Ve yani hatta bu durumda kripto şirketlerini McHenry savundu. Yani sen diyorsun ki bunlar menkul kıymete bağlı olmalı diyorsun Gary Gensler olarak. Ama diyor ki bu kripto şirketleri, bu adam diyor McHenry diyor, bu kripto şirketleri yani hangi yasaya tabi olduklarını bile bilmiyorlar diyor. Yani kripto şirketlerini savunuyor. İşte bu iki isim bugün yeniden karşı karşıya geldi ve aslında bu akşam tabii Bitcoin bunlardan da dolayı burada yapılan açıklamalar ve bu açıklamalara yatırımcıların, kurumsalların verdiği tepki olarak ekstra oynak olabilir. Yani finalde tabii ETF'i umutlandıran bir gelişme var. Her açıklama Bitcoin'in burada ETF tarafında olumlu gelişmeler Bitcoin'i yükselişle sonuçlandırabilir. Birazdan zaten teknik analize bakacağız ama şimdi tabii burada aramıza yeni katılan dostlar için 1-2 dakikalık kısa bir bilgilendirme yapacağım. Yani şimdi Bitcoin ETF'i Bitcoin'e gitmesi gereken paranın önemli bir kısmını aslında yolundan çevireceği için Bitcoin'e uzun vadede zarar verir. Bunu şimdi konuşuyoruz. Uzun vadede zarar verir. Niye bu kadar bekliyoruz? Böyle havai fişekler patlatıyoruz. Hemen açıklıyorum. Bu benim yani ETF'i biz ta 2019'da konuşmaya başladık. O zaman bile söylediğim şeydi. ETF uzun vadede Bitcoin'e zarar verir. Aynen senin bankadan altın alman gibi bir şey. Aslında sen orada bir rakam alıyorsun. Yani gerçek altını piyasadan çekmiyorsun. Şimdi burada Bitcoin'e uzun vadede zarar verse de kısa vadede birçok kurumsal yapıyı, hatta bizim kripto emeklilik programında rotasyonu verdiğimiz bu bir sonraki mega boğanın en önemli destekleyici olmasını beklediğimiz S&P 500'deki dev markaları, dev şirketleri, Microsoft, Apple, belki Coca-Cola gibi şirketleri burada kriptoya, Bitcoin'e çekebilir. Özellikle ucuz dolar öncesinde Fed'in de zaten seneye ucuz dolar basmasıyla birlikte bu süreçte Bitcoin almaya yüreklendirebilir bu şirketler, bu şey spot Bitcoin ETF'i. Yani aslında yeni mega boğanın en önemli hikayelerinden bir tanesi olabilir. Bunlar yeni değil. Bunları ta 2022'nin en başlarında yazdık.
Yani rotasyonu koyduk. Evet, yani ben aslında şu an ETF gelmesin istiyorum. Evet, doğru duydun. Bunu istemiyorum. Çünkü abi gelsin tamam. Yani ETF hadi bizi bu an bir akşam bugün işte onay SEC açıklasın, Gary Gensler açıklasın. Abi 35 oluruz. Olabiliriz yani. 26-35 yani yapar. Belki oradan hadi 40'lara taşısın ama peki ya sonra? Yani ETF rüzgarı kaçınca, alışınca gözler ne olacak? Gene Fed'e dönecek. Fed'in aşırı para yakmasına dönecek. Bunlar çözüldü mü? Hayır, çözülmedi. Yani şu an aslında ortam mega boğa için uygun değil. Bunu biliyoruz. Yani şu an spot Bitcoin ETF'inin gelmesini hiç gelmemesine tercih ederim. O ayrı. Yani hiç gelmeyecekse şu an gelsin. Okey, ama tam da Fed'in faizleri düşürmeye başladığında yaparsa önümüzü çok güzel açar. Çok güzel bir hikaye başlatabilir. Yani zamanlama çok önemli. Tabii para yapabileceğimiz olası rotasyonu en güçlü şekilde hep anlattık, gösterdik vesaire. Düşüşler olmadan düşüşleri söyledik. Arkasına durduk. Evet, bu rotasyon bence zaten altın değerinde ve çok önemli bence. Bu görsellere ulaşmak istersen de bunlar zaten benim TradingView profilimde var. Buna zaten Eren Caner olarak beni takip edebilirsin ama hani bunlar ta yani 2022'nin görselleri, hani neler bekliyoruz falan. Bunları bulmak için de Twitter'a Eren Caner boşluk Fed yaz, zaten direkt bulursun. Twitter'da da takip etmediysen et tabii. Bu arada tabii başka olaylar var. Başka kripto piyasası yanıyor. Wall Street Journal Binance'i bombalamaya devam ediyor ve Binance'in eridiğini iddia ediyor. Bak, görselde bile bunu koymuşlar. Binance olanların kripto endüstrisine çok muazzam etkileri olacak. Çünkü borsa çok büyük diyorlar. Binance çökerse diğer borsalar bu boşluğu doldurur diyor. Ama kısa vadede kripto piyasasından eğer Binance çökerse çok büyük paralar çıkabilir ve sert düşüşler görebiliriz diyorlar. Bunları tahmin ediyoruz tabii böyle bir şey olursa. Binance'in tabii bir de hani kendisinin de hani burada şeyleri var. Yani işte burada kendisinin ve CEO'sunun da ABD'de yasa dışı faaliyet gösterdiğini ve müşteri fonlarını kötüye kullandığını iddia eden bir SEC davasıyla da karşı karşıya. Yazı buna da değiniyor aslında. Bunlar önemli iddialar, önemli gelişmeler. Burada Wall Street Journal biraz daha hani Amerikan tarafından hani bu olaylar nasıl ilerliyor onu o gözle anlatıyor bize. Yani Amerika, burada Wall Street Journal'ı okumak şu yüzden önemli. Amerika'nın anasına bakış açısını öğrenme noktasında birazcık önemli. Evet, şimdi böyle piyasalara baktığımız zaman aslında piyasalar korkuda. Yani şeyde S&P 500 stock market de korkuda. Güzel, biz de korkudayız. Korku devam ediyor. İşte DXY yükseliyor. Yani böyle bir DXY'nin yükseldiği bir dünyada Bitcoin'e kalıcı paranın girmesi zor. O yüzden şu an ETF gelmesin. Gelmesin. Yani gelirse okey, 35-40 bile yapabilir Bitcoin ama sonrasında gazı kaçınca tekrar gelir 30'lara falan yani bunları biliyoruz. Evet.
Şöyle bir baktığımız zaman paranın akışına işte S&P 500'den Dow Jones'tan çıkış var. Bak Bitcoin'in o kadar çıkış yok. Görüyorsun bak şunlar stock market. Bitcoin yine iyi duruyor. Ben sana söyleyeyim 26.800'lerden tamam düştük. Fake out yaptı düştü. Okey ama bak ne yaptı yani? Hani baktığında altın düşüyor. Bak Bitcoin çok iyi yani. Bitcoin'e baktığın zaman bence çok iyi. S&P 500'ü görüyorsun. Hepsi burada. Hepsi duyan gelmiş. İşte 10 yıllıklar biraz daha orta şekerli ama bence en sağlam duran DXY'yi sayma, o dolar zaten. Ama bu, yani riskli varlıklarda en sağlam duran Bitcoin. Evet kankalar, devam ediyoruz. Kanala abone ol, like tuşuna bas, desteğini göster, yorumlarını mutlaka yaz. Evet, sıcak bir gün yaşıyoruz. Şimdi Fear and Greed Index kripto piyasasında da 44. Güzel, okey, beklediğimiz bir şey. Ama para nereden nereye gidiyor kanka? Bana bundan bahset. Paranın kokusunu al diyorsan da yani altcoin'lerde biraz daha Tether'e bir rotasyon var değil mi? XRP'den Euro'ya var. TL'den Tether'e var. Güney Kore won'undan işte birkaç coin var ya. Bunlar ne? ENTC falan. İşte TUSD'den Bitcoin'e Tether'e var. Solana'dan Tether ve USD'ye var. İşte genelde burada Aptos'tur, Tether'e, yani altcoin'lerden kripto, Bitcoin'e Tether'e bir kaçış var. Peki boğalarla ayıların savaşına şöyle jet hızıyla bakmamız gerekirse evet bir rotasyon yaptık. Şöyle bir yıktık. Ayıları şöyle bir yıktık ama hani ETF orada bir hikaye tamamlanmadığı için tekrardan aa diye bir düşüş oldu. Bir düşüş geldi. Okey. Okey. Zaten hani bu gazlarda çok da gaza gelmemek lazım. Yani bu hikayelerde arkası gelecek mi? Ben hep şunu söylüyorum biliyorsun. Bitcoin'i 26.100'den almazsın. 26.800'e çıkar. Bak 26.800'de hikaye belli, belirsiz. Belirsiz ve pahalıya alıyorsun. Belirsiz ve pahalı. Yani ne zamana göre pahalı? İşte 15-20 dakika öncesine, yani şeyden bahsediyorum. Hızlı bir yükseliş yaptı ya 15-20 dakikada. O zamana göre pahalı. O zaman bırak hikaye tamamlansın. Geliyorsa gelsin ETF. Abi 26.800'den alma. Nereden al? Nereden al? 27.500'den al mesela. Çünkü ETF yaptığı zaman 27'de falan kalmaz yani. O yüzden büyük ihtimalle böyle olur yani. Dolayısıyla hani 26.800'den almak pahalı, 27.500'den almak ucuz. Hani bu gözle daha stratejik bakmak lazım. Şimdi kankalar, evet longlar, shortlarda tabii shortlar biraz daha hakim. Longlar. Yo shortlar ya, karıştırdım ben de. Bir dakika, şöyle tele saate bir mesaj geldi falan. Şimdi bakıyorsun Deribit'te shortları basmışlar ve %61'lerde. Evet. Şimdi tabii şöyle bakıyoruz. Büyük shortlar işte Bitcoin'de de gerçekleşiyor falan. Burada hani longlar, shortlar. Şunu bir güncelleyelim bir dakika ya. Bu sayfayı güncellemedik bak. Şöyle bir güncelleyelim. 26.255 tabii. Yani bakıyorsun yine shortlar hakim.
Okey. Büyük likidasyon nerede yaşandı? Son bir saatte Ethereum, Bitcoin, FitFi, TRB, Solana, Bitcoin Cash, Torch, Link diye gidiyor kankalar. En büyük likidasyon aslında şu an OKEx'te gerçekleşmiş bak. Arkasından Binance geliyor. OKEx de önemli yani hani baktığında Bybit, Huobi, CoinEx yani HTX oldu ya Huobi'nin adı. Şurada dikkatimi çeken bir şey var. Tether'de bir baskı var. Şimdi burada %60'a çıkmıştı. Onu bir güncelleyelim. Hemen ona bir bakalım. Evet, %59, %60'da Tether'de bir baskı var. Zaten şu an BUSD'ye göre 2 kuruş falan TL tarafında ucuz. O da bundan kaynaklanıyor aslında. Bir baskıyı görüyorsun ama hani öyle büyük bir problem değil aslında. Çünkü bunu birçok kez yaşıyor Tether ama yine de tabii herkes kendi riskini kendi alıyor yani orada. Şimdi kanka, paranın zincir analizine baktığımız zaman aslında dirençler, yani direnç çok az yani baktığın zaman, ama bu niye böyle ya? Bir de ha şuna bakacağız, pardon. Evet, 26.600, 27.300 attı. 27, 28.100, 28.900, 29.700 diye burada dirençler var. Yani genel bir direnç dağılımı var ama abi destek kritik. Yani desteği nereye atmışlar? Desteğin son noktası 25.800. Yani 26.600, 25.800 attı. Buna göre düşün. Order book tarafında 25.800'ü cebine koyacaksın, tamam mı? Şeyde zincir tarafında 25.800 önemli. Onu kırarsak çünkü altı tufan, altı bomboş görüyorsun. Yani ufak ufak destekler var. 25.800 önemli. Ona birazdan bakacağız. Şimdi kanka burada şöyle bir baktığımız zaman da madencilerin satışı yok ve borsalardan Bitcoin miktarı gene suyunu çekiyor. Kurumsallar ne yapıyorlar? Hemen ona da bakalım. O arada yeni gelen dostlar like tuşuna basıp desteğini gösterebilirler. Kimse de gri kalmasın. Herkes de like tuşu mavi olsun. Bunu rica ediyorum. Kurumsallar o satış koymuşlar. Önce bir almışlar. Yani ama ETF haberi bak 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 bak, Bitcoin fiyatı yükseliyor ama kurumsallar yememiş abi. Kurumsallar yememiş, net bilgi. Abi burada var ya, kurumsalları inanılmaz takip etmek lazım. Çünkü bu ETF tarafı ve Wall Street tarafı, milletvekillerinin yazdığı bu ETF'in onaylayın falan tarafı biraz daha şey böyle. Yani daha Wall Street dünyasında geziyor ya, milletvekilleridir vesaire falan. Dolayısıyla burada kurumsalları takip etmek lazım. Orada bile bunu takip etsen aslında gaza gelmezsin yani baktığın zaman. Baksana Bitcoin yükseliyor ama şey yok yani. O tarafta bir yükseliş yapmamış. Yani kurumsallar iştahlanmamış yani. Bunu bilmek önemli. Evet, CME tarafında bir boşluğumuz var mı? CME'de bir boşluğumuz yok. Teknik analize baktığımız zaman dominansa bir bakalım. Dominansta 49.80'lere çekildik bir anda. Yani burada böyle bir rotasyon söz konusu.
Ama zaten 50 eşiğini aşmadık, bir türlü aşamıyoruz orayı. Evet, Bitcoin'in teknik analizine geldik. Şimdi burada yani alçalan takozdan evet beklediğimiz gibi yükselişe çıktık. Okey, yani iyi bir şey yaptı, yükseliş yaptı. Bir yandan da fake out attı aslında. Şimdi burada tabii 26.200 diyorum ya, başta söylediğim gibi 26.000 üzerine tutunalım yeter. Tamam, 25.800 neresi? Ha işte burası. Demin order book'ta söylediğim hikaye burası kanka. Bura. Buranın altı bayağı tufan. Hadi burada bir tane daha koyalım. 25.700. 25.806 tufan. 25.706 daha büyük tufan yani, onu söyleyeyim. Ama yani oraya kadar düşeceğini ben şu an beklemiyorum. Önemli büyük bir hikaye olmazsa, piyasadan topluca para çıkışı olmazsa. Şimdi burada 26.000 üzerinde tutunmak gerekiyor. Orada tutunursak biraz daha böyle ETF gazlarsa 26.600, yani 27.000'e kadar yolumuz var. Ama şimdilik burada muhtemelen burada biraz daha tutunacağız. VT Cross'a baktığımız zaman 4 saatte al sinyali vermiş ama şu an birazcık yanıltıcı olabilir. Çünkü bir yanda pump bir yanda dump yaptı. 1 saatlikte sat vermiş. Bana kalırsa bir saat biraz daha mantıklı şu an çünkü daha kısa vadeli hikayeyi anlatıyor. Günlükte ne diyor? Günlükte gelmedi. Günlükte gelmedi. Okey, çok şu an zaten günlük aşağı yukarı çok benzer şeyler söyleyecek. Evet kankalar, şöyle bir evet, Ethereum'a bakacağız. Ethereum'da neyimiz var? Ethereum'u açtık. Ethereum'da tabii 1566-1614 tarafında destek var. Altı tufan. Yani altı bayağı boş. Altı bayağı boş. 1500, 1470 böyle 50-50 yine çakmışlar destekleri ama çok zayıf yani. 1500'ün altını kırmamak lazım burada. 1500 dolar, 1550 dolar hatta. Direnç desek aslında yani Ethereum burada biraz daha az sıkıntılı. Çünkü çok büyük dirençler yok önünde. Yani 1666 var, 1714, 1762, 1810 yine 50-50 koymuşlar. Ama en azından destek fena değil. 1566, 1550 dolar tarafına bir destek var. Oralarda tutunmaya çalışıyor. Peki şöyle bir teknik analizine de Ethereum'un bakıyoruz kankalar. Evet, şuradayız. Şimdi Ethereum'da tabii 1550 dolar önemli dedik. Oralar şuralara falan denk geliyor işte şu bölgeler falan. Şu an tabii 200 günlük tutunuyor. 200 günlükten baskıyı koymuş altına. 200 günlüğün bir baskısı var. Bakıyorsun şu an ben tarihli konuşmayı seviyorum biliyorsun. 28 Eylül'e kadar muhtemelen burada kalırsa bir sıkışma yapar. Bir patlama yapabilir buradan. Burada piyasanın hareketine bağlı. Eğer piyasada bir hareket olmazsa negatif yönlü yapabilir. Ama piyasada birazcık coşku olursa ne yapar abi? Önce 1632 arkasından 1655 ve 1680'i kırmayı deneyebilir. Çünkü bu hat üzerine gidiyoruz. Evet. Şimdi direncimiz tabii yani destek 1590, direnç 1612. Ve tabii şu an direnç 1627, 1630'da da var 200 günlük. Evet. Ve bir yandan tabii bak RSI de 70'lere gelmiş yani şişmiş bak görüyorsun. Vurduğu zaman 200 günlüğü 70'lere gelmiş. İşte ETF haberi, ETF gazı falan.
Şimdi burada kanka neyimiz var? Bak VT Cross 4 saatte al sinyali vermiş ama bu akşamki videoda 4 saatlik biraz yanıltıcı olabilir. Onu söyleyelim. Şöyle bir bakalım tekrar daha. Evet bak 1 saatte sat sinyali vermiş. Bir günlüğe bakalım. Bir günlükte sağ al diyor. Yani bir günlükte biraz daha orta ve uzun vadede iyiyim diyor. Şey böyle. Şimdi tabii şöyle bir totale geçelim. Tüm kripto markete baktığımız zaman yani orada yükselen bir takozumuz vardı. Onu kırdık ama Allah'tan çok büyük düşüşler yapmadık. Şimdi şöyle bir şey yapsak beyazla çizelim. Evet böyle bir hat var burada. Şöyle bir hat. Çok da zorlamadan çizmek lazım bunu. Zorluyorsak demek ki o doğru değildir çünkü. Böyle bir hat. Bak kırmadık. Tepeden indik aşağı. Desteğimiz 1.01'de var. Biz de zaten 1.02'deyiz. Şimdilik buralarda en azından şu 50 günün üzerine tutunabilsek yeter. Şu hatta oyun oynasak yeter abi. Bu hatta takılsak yeter. Şimdi burada tabii desteğimiz 1.01, direncimiz 1.04'lerdeyiz. VT Cross 4 saatte al sinyali vermiş ama yine diyorum çok birazcık orada dikkatli olmak lazım. O al sinyalini henüz ben tecrübeyi kattığım zaman çok fazla umursamıyorum. 4 saatte 1 saatte sat vermiş, bir günde de sat vermiş. Genel kripto marketten bahsediyorum. Altcoin piyasasına baktığımız zaman altcoin piyasasında da zaten yine bir fake out var. İniş çıkış var. 514'teyiz. Desteğimiz muhtemelen şuralar olacak. Evet. Şu bölge bir destek bizim için. Pembe, pembe yapmayalım, sarı yapalım. Şimdi burada burası bir destek görevi görüyor. Direnç. Bak burada aslında bir şey de var ya. Çok minimal oranda bir ikili tepe de var yani. İkili dip de var. İkili dibi ne yapmış? Şöyle ama bu çok çabuk oluşuyor yani bir yandan. Böyle kırmış. Yani şuradan alsak yani hani mumun kendisinden alalım şöyle. Yani aşağı yukarı aynı yerlere falan gelmiş. Hedefine gelmiş ama tabii bunlar çok böyle anlıkta oluşan şeyler. İşte bu hedefe gelmiş diyebiliriz. Desteğimiz 512'de 514'teyiz. Yani 512 üzerinde takılalım yeter abi. Yani çok fazla bir şey istemiyorum şu an. Hatta mümkünse 50 gün 200 günlüğü de geçelim. 200 günlüğü geçelim. 50 günlükte 200 günlükte bastırıyor şu an bizi. Altcoin piyasası 4 saatte sat sinyali al sinyali vermiş. 1 saatte ne diyor? Evet kankalar 1 saatte sat sinyali veriyor. Bir günde al sinyali vermiş. Tamam. XRP aslında XRP en güzellerinden bir tanesi. XRP'de bir gol şey var. Bir Golden Cross yaptı ve hani ufak bir yükseliş ama şu an ben tarihli konuşmayı seviyorum. Biliyorsun bir simetrik üçgen var. En azından burada daha ayakları yere basan bir tarih verebileceğim. Elbette bir yatırım tavsiyesi değil. 29 Eylül. Bugün kaç ayın 27'si, 2 gün sonra. Burada XRP bak tamam tepede 50 günlük var. 50 sentin üzerine çıkması lazım büyük bir patlama yapabilmesi için ama destekte 49'larda var. 49.90 çok milimetrik. Yani burada bir hareket yapabilir 2 gün içerisinde. Burada yani şuralarda belki short denemesi, şu bölgede de bir long denemesi olabilir. Yani onun riski sana ait ama long da bence kademeli çıkış yapmak da önemli. Yeni bir hikaye olmazsa SEC işte Ripple, XRP tarafında bir hikaye olmazsa Buralarda sat pozisyonda yapılabilir. Tabii bir yatırım tavsiyesi değil. Orası tamamen sana kalmış kankalar, Romalılar. Evet. Şimdi 4 saatte al sinyali vermiş. 1 saatte ne diyor? Ne diyor? 1 saatte sat. Genelde aynı. Bir günlükte, bir günlükte sat. Evet. En azından XRP'den daha net bir şeyler söyleyebildik. Elbette ne olacağını zamanla göreceğiz ama bir simetrik üçgen var. Burada pozisyon açmak çok fazla önerilmez. Her simetrik üçgende bunu söylerim. Evet, Ethereum'u konuştuk. Shiba'ya baktığımız zaman Shiba'da neyimiz var? Evet, Shiba'da bu arada Shiba'ya özel bir video yapmaya çalışacağım bu hafta. Shiba'daki son olaylar üzerine bakalım bu haftaya yetiştirmeye çalışacağım. Twitter'da da bir arkadaşa söz verdim çünkü. Buradan da selam vermiş olayım. Shiba topluluğuna da aynı şekilde. Şimdi kankalar, evet, burada neyimiz var? Sanki şöyle bir dakika. Yani dost acı söyler ama böyle bir acaba bir obo mu yapacak? Obo yaparsa yere yapışabiliriz bir kere daha. Ama şöyle bir hareket. Yani biraz sıkıntılı bir şeyler gördüm aslında. Ama bir alçalan takozdan çıktık. En azından çok büyük düşüş yapmamış. Destek 719, direnç 726 ve tepede daha, daha büyük direnç 733'ler var. Şu hatta girmeden, yani 745'lere gelmeden, hatta mümkünse 760'lar gelmeden şuraya yönelik bir oyun kurmam. Yani burada 766'dan 788'lere falan bir rotasyon yapabilir. Ama buraya geldikten sonra şu bölgeyi değerlendirmek daha mantıklı geliyor bana. Durumlar böyle. Sen ne düşünüyorsun? Yorumlarını mutlaka yaz. Görüşmek üzere. Kanala abone ol, desteğini göster. Bye bye.